Suriye'nin 515 çetesi, iç savaş döneminde çeşitli silahlı grupların ortaya çıkmasıyla doğmuştur. İç savaşın yol açtığı kaos ortamı, suç örgütlerinin güçlenmesi için uygun bir zemin oluşturdu. Bu çete, Suriye'deki siyasi ve sosyal karışıklıklardan yararlanarak kendisini geliştirdi ve etki alanını genişletti. Çetenin kökenleri, farklı grupların birleşmesiyle oluşmuş olabilir. Bazı üyeleri, önceki çatışmaların taraflarından olabilirken, diğerleri ise çatışmaların sonucunda oluşmuş ayrı gruplardan gelmiş olabilir. Suriye'nin 515 çetesinin kesin kökenleri ve üyeleri hakkında tam bir netlik sağlamak zordur, çünkü çetenin doğası gereği gizli ve karmaşıktır. Yapılanma, Suriye'nin 515 çetesi bir hiyerarşiye ve organize bir yapıya sahiptir. Liderlik, çetenin karar alma süreçlerini yöneten merkezi figürler tarafından sağlanır. Bu liderler, çetenin faaliyetlerini planlar, stratejiler geliştirir ve operasyonları koordine eder. Çetenin altındaki üyeler, çeşitli rollerde görev alır. Bazıları silahlı çatışmalarda yer alırken, diğerleri uyuşturucu kaçakçılığı, insan kaçakçılığı veya diğer suç faaliyetleri gibi alanlarda görev alabilir. Bu yapı, çetenin farklı yetenekleri ve kaynakları etkin bir şekilde kullanmasına olanak tanır. Suriye'nin 515 çetesi, çoğunlukla gizli ve yeraltı dünyasında faaliyet gösterir. Bu nedenle çetenin tam yapısı ve üyeleri hakkında eksiksiz bir bilgiye sahip olmak zordur. Örgüt sık sık yer değiştirir, isimlerini değiştirir ve yeni üyeleri çekerek sürekli bir şekilde evrimleşir. Suriye'nin 515 çetesi, kökenlerini Suriye'deki iç savaş döneminden alan ve sonrasında Türkiye'ye sızan bir suç örgütüdür. Türkiye'deki faaliyetleri ve etkisi, ülkenin güvenlik açısından önemli bir sorun haline gelmiştir. İşte 515 çetesinin Türkiye'deki faaliyetleri ve etkisi hakkında daha fazla bilgi. Uyuşturucu kaçakçılığı, 515 çetesi, Türkiye'deki uyuşturucu kaçakçılığı ağlarının önemli bir parçası haline gelmiştir. Çete üyeleri, Suriye'den getirdikleri uyuşturucuları Türkiye içerisinde dağıtarak illegal ticaret ağlarını genişletirler. Uyuşturucu kaçakçılığı, hem Türkiye'nin iç güvenliğini hem de toplumun sağlığını olumsuz yönde etkileyen bir suç faaliyetidir. Silah ticareti, 515 çetesi, Türkiye'deki silah ticaretinde de etkin bir rol oynamaktadır. Suriye'deki iç savaşın silah bolluğu, çetenin bu alanda büyümesine ve Türkiye'de illegal silah ticaretinin artmasına yol açmıştır. Çete, sınır ötesi silah kaçakçılığı yaparak Türkiye içerisindeki çeşitli suç örgütlerine silah sağlamaktadır.
Bu durum, Türkiye'nin güvenliği ve istikrarı açısından ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. İnsan kaçakçılığı, 515 çetesi, Türkiye'ye insan kaçakçılığı yoluyla geçiş yapmak isteyenlere yardım etmektedir. Özellikle mülteciler ve göçmenler, çetenin kontrolündeki kaçakçılık ağlarını kullanarak Türkiye'ye ulaşmaya çalışır. Çete, insanların güvenli geçiş sağlamaları karşılığında büyük miktarlarda para talep eder. Bu durum, hem insan hakları hem de Türkiye'nin sınırlarının güvenliği açısından ciddi bir sorundur. Türkiye'nin güvenliği ve toplum üzerindeki etkisi, 515 çetesinin Türkiye'deki faaliyetleri, ülkenin güvenliği ve toplumu üzerinde olumsuz etkiler yaratmaktadır. Uyuşturucu bağımlılığı, silah şiddeti ve insan hakları ihlalleri gibi sorunlar, çetenin faaliyetlerinin doğrudan sonuçlarıdır. Ayrıca, çetenin illegal ekonomiye olan etkisi, yerel ekonomiyi zayıflatır ve yasa dışı faaliyetlere katılımı artırabilir. Türkiye, 515 çetesinin faaliyetleriyle mücadele etmek için güvenlik birimlerini ve hukuki süreçleri aktif bir şekilde kullanmaktadır. Sınır güvenliği önlemleri, istihbarat paylaşımı ve uluslararası işbirliği, çetenin etkisini azaltmaya yönelik stratejiler arasında yer almaktadır. Ancak, çetenin tamamen ortadan kaldırılması ve etkisiz hale getirilmesi uzun vadeli bir süreç gerektirmektedir. Çetenin dönüşümü, Suriye'nin 515 çetesi, sürekli olarak evrim geçiren bir suç örgütüdür. Gelecekte, çetenin yapılanması ve faaliyetleri daha da karmaşıklaşabilir. Çete üyeleri, yeni yöntemler ve teknolojiler kullanarak faaliyetlerini sürdürme ve güçlenme eğilimi gösterebilir. Bölgesel genişleme, çete, Suriye ve Türkiye sınırlarının ötesine yayılarak bölgesel bir tehdit haline gelebilir. Diğer ülkelerdeki suç örgütleriyle işbirliği yaparak ağlarını genişletebilir ve yeni pazarlara girebilir. Bu durum, çetenin Türkiye'nin güvenliği açısından daha büyük bir tehdit oluşturmasına neden olabilir. Türkiye'nin karşılaştığı zorluklar, sınır güvenliği, Türkiye, Suriye'nin 515 çetesiyle mücadele etmek için sınır güvenliğini sağlamak zorundadır. Sınır bölgelerindeki kaçakçılık, yasa dışı geçişler ve silah ticareti gibi faaliyetlere karşı daha sıkı denetimler ve güvenlik önlemleri alınmalıdır. Sınırın fiziksel ve teknolojik olarak güçlendirilmesi, çetenin sızma ve faaliyetlerini sınırlama açısından önemlidir. İstihbarat ve bilgi paylaşımı, Suriye'nin 515 çetesiyle mücadelede etkin istihbarat toplama ve paylaşımı önemlidir. Ulusal ve uluslararası istihbarat birimleri arasında daha güçlü bir işbirliği sağlanmalı ve istihbarat akışı hızlandırılmalıdır. Çetenin faaliyetlerini önceden tespit etmek ve önlemek için bilgi ve istihbarat paylaşımı önemli bir araçtır.
Hukuki süreçler ve ceza adaleti, 515 çetesine yönelik hukuki süreçlerin etkin bir şekilde yürütülmesi önemlidir. Çete üyeleri ve liderleri adalete hesap vermelidir. Soruşturmalarda şeffaflık ve adaletin sağlanması, çetenin faaliyetlerinin ortadan kaldırılması ve gelecekte benzer suç örgütlerinin oluşmasının önlenmesi açısından önemlidir. Öneriler, işbirliği ve diplomasi, Suriye'nin 515 çetesiyle mücadelede uluslararası işbirliği ve diplomasinin güçlendirilmesi önemlidir. Bölgedeki diğer ülkelerle güvenlik konularında işbirliği yapılmalı, bilgi ve istihbarat paylaşımı artırılmalı ve ortak operasyonlar düzenlenmelidir. Aynı zamanda Suriye'deki istikrarın sağlanması ve çete faaliyetlerinin kaynağının kurutulması için diplomatik girişimlerde bulunulmalıdır. Toplumun katılımı, halkın suç örgütlerinin faaliyetleri konusunda bilinçlendirilmesi ve katılımının teşvik edilmesi önemlidir. Toplum, şüpheli durumları yetkililere bildirme ve güvenlik birimleriyle işbirliği yapma konusunda cesaretlendirilmelidir. Eğitim programları ve farkındalık kampanyaları, toplumun bu konuda daha bilinçli olmasını sağlayabilir. Uyuşturucu ve silah ticaretine odaklanma, Türkiye'nin 515 çetesiyle mücadelesinde uyuşturucu kaçakçılığı ve silah ticaretine özel bir odaklanma önemlidir. Gümrük kontrolleri ve teknolojik izleme yöntemleri kullanılarak bu tür illegal faaliyetlerin tespiti ve önlenmesi için güçlü bir mekanizma oluşturulmalıdır. Ayrıca çetenin finansal kaynaklarının izlenmesi ve engellenmesi de etkili bir önlemdir. Türkiye'nin 515 çetesiyle mücadelesi karmaşık bir süreç olup uzun vadeli bir çaba gerektirmektedir. Sınır güvenliği, istihbarat paylaşımı, hukuki süreçlerin etkin kullanımı ve toplumun katılımı gibi önlemlerle çetenin gücü azaltılabilir ve Türkiye'nin güvenliği güçlendirilebilir. Aynı zamanda bölgesel ve uluslararası düzeydeki işbirlikleri ve diplomasi çabalara da destek sağlayacaktır.
Hukuki süreçler ve yasa uygulaması, Türkiye, 515 çetesiyle mücadele etmek için hukuki süreçleri ve yasa uygulamasını etkin bir şekilde kullanmaktadır. Suç örgütü üyeleri ve liderlerine karşı hukuki adımlar atılmakta ve adalete hesap verme sağlanmaktadır. Çeteye ilişkin sağlam delillerin toplanması, soruşturmanın derinleştirilmesi ve yargılama sürecinin adaletli bir şekilde yürütülmesi, güvenlik sorununun çözümü açısından önemlidir. Sınır güvenliği ve istihbarat paylaşımı, Türkiye, 515 çetesiyle mücadelede sınır güvenliğini artırmak için önemli önlemler almaktadır. Sınır bölgelerindeki güvenlik kuvvetlerinin takviye edilmesi, kaçakçılık ve yasa dışı geçişlere karşı daha sıkı denetimlerin sağlanması hedeflenmektedir.
Ayrıca, uluslararası istihbarat paylaşımı ve işbirliği, çetenin faaliyetlerini daha etkin bir şekilde tespit etmek ve önlemek için önemli bir araçtır. Teknolojik ve finansal izleme, Türkiye, 515 çetesiyle mücadelede teknolojik ve finansal izleme yöntemlerini kullanmaktadır. Elektronik iletişimlerin izlenmesi, dijital iz takibi ve finansal ağların takibi gibi teknolojik araçlar, çetenin faaliyetlerini tespit etmek ve izlemek için kullanılmaktadır. Banka hesaplarının ve mali işlemlerin incelenmesi, çetenin finansal kaynaklarının izlenmesinde etkili olabilir. Uluslararası işbirliği, Türkiye, 515 çetesiyle mücadelede uluslararası düzeyde işbirliğine önem vermektedir. Sınır ötesi operasyonlar, bilgi ve istihbarat paylaşımı, eğitim ve kapasite geliştirme gibi alanlarda uluslararası ortaklarla yakın çalışma, çetenin etkinliğini azaltmak ve etkisini sınırlamak için önemlidir. Bölgesel ve uluslararası güvenlik örgütleriyle işbirliği, çetenin faaliyetlerine karşı daha güçlü bir karşılık sağlayabilir. Toplumun bilinçlendirilmesi, Türkiye'nin 515 çetesiyle mücadelesinde toplumun aktif katılımı ve bilinçlendirilmesi de önemli bir unsurdur. Halkın suç örgütlerinin faaliyetlerini tanıması, şüpheli durumları yetkililere bildirmesi ve güvenlik birimleriyle işbirliği yapması, çetenin faaliyetlerini sınırlamak için önemlidir. Eğitim programları, farkındalık kampanyaları ve yerel toplulukların desteklenmesi, toplumun bu konuda daha bilinçli ve güçlü olmasını sağlayabilir.